Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu, İkizler olanlar yirmi üç yirmi altı Mayıs haftasında sizleri neler beklemekte? Şöyle bir gökyüzünün etkilerinden sizlere bahsedelim. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, haftaya başlarken zaten Güneş ve Jüpiter'in kavuşumuyla giriş yaptık on ikinci evinizde. Kendinizden sakladığınız korkularımız, kaygılarımız, bunlarla ilgili iyileşme, şifalanma e, süreçlerinden geçtiniz. Kimileriniz psikolojik destekler, psikolojik yardımlar aldınız. E, aynı zamanda hipnoz, aile desteği, regresyon terapisi e, gibi konularda e, destekler aldınız. Eğitimlere katıldınız. Aynı zamanda yaratıcı ruhunuz ön plana çıktı. Müzik, şiir, resim, sanatsal faaliyetlerle ilgili konulara katıldınız. Bunları kendinizi keşfettiniz. Nelerin sizi boş yere korkuttuğu, endişe haline getirdiğiniz, artık bir şeyleri e, yenmek, e, yeni adımlara girmek, olmak istediğiniz, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz e, alanlara doğru gitmek adına bu hafta güzel destekleriniz var. Güneş birinci evinize giriyor. E, Venüs birinci evinize giriyor. Güneş ön planda olmak, sahnede olmak, kendini göstermek, kendini ifade etmek, düşünceleriniz, fikirleriniz, parlak fikirleriniz, planlar, projeler, taslak, tasarım, moda, e, sanatsal faaliyetlerle ilgilenen arkadaşlarımız, e, özellikle güzel destekler alacaksınız. E, Neptün'la da Plüton'un e, yine bu hafta ön planda olması var. Neptün Balık burcunda onuncu evinizde iş meslek alanlarınız, toplum içindeki görünürlüğünüzün daha da artacağı, sosyalleşeceğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Eğitimler, akademik konular, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, içinde bulunduğunuz, yapmış olduğunuz e, işlerinizde büyüme yoluna gidebilirsiniz. E, güzel destekler de alacaksınız. yirmi üç Mayıs'ta karşı evinizde Yay burcunda bir dolunay var. yedinci evinizde bir yedi aksınızda. Bu dolunayda e, seyahat etmek, farklı kültürleri gezmek, farklı yerlere yerleşmek, yurt dışı temaları, uzaklar, uzak ülkeler, resmi kurumlar, eğitimler, eğitim alma, danışmanlıklar, danışmanlık verme, danışmanlık alma ile ilgili konularınızın uzak yolculuklar ve seyahatler, uzaklara yerleşme, evlilik kararları da alabilirsiniz.
E, hukuki konular, resmi süreçleri olan resmi evraklarla ilgili konularınız tamamlama, hukuki konularla ilgili e, konuları olan arkadaşlarımız bu dolunayda bir şeylerin sonuçlanması, bitmesi, tamamlanması, çözüme ermesi, sizi sıkan konularda, bilinçaltınızda yer eden konularda olsun. Artık eğitim, öğretim, eğitim almalar, artık bir şeylere, yeni adımlara doğru gidiyorsunuz. Bu yeni adımlarda bir yıl boyunca da çok güzel şanslı etkiler alacaksınız. E, Jüpiter sizin burcunuzda birinci evinizde yer alacak yirmi altı Mayıs itibariyle bir yıl boyunca on Haziran'a kadar e, sizin burcunuzda e, adeta ilahi bir destek, bir koruma, bir koruna, koruma altında olacağınız, e, güzel fırsatların olacağı bir sürece geçiyorsunuz. Kiminiz yeni ortaklıklar kuruyorsunuz, kiminiz yeni iş girişimlerine başlıyorsunuz, kimileriniz eğitim alacak, kiminiz taşınma, düzen değiştirme, yer değişimi, ülke değişimi, şehir değişimi gibi konularınız, mesleki alanlarda değişimler, kimileriniz bir e, iş alanında, mesleğinizde e, bazı bitişleri getirip yeni iş konuları, yeni çevreler, yeni muhitler, aynı zamanda bu ara e, ruh eşleriyle tanışma gibi konularınız da gündeme gelebilir. E, bir vesile tanışacağınız kişiler hayatınıza küçük dokunuşlarıyla farklı fikirler, planlar, e, bir yıllık o süreçte sıkıldınız, e, geride durdunuz, neleri düzeltmeniz gerekiyor, nerede takıldınız, kimileriniz ilişkilerinizi bitirdi, kimilerinizin dava süreçleri bitiyor, kimilerinizin miras konuları, paydaş konuları, anlaşmalar, sözleşmeler, ev alma, araçla ilgili konularınız gündeminize gelecek. Ee, seyahatler, uzak yerlere gitmek, uzaktaki kişilerle işbirliği yapmak, anlaşmalar, sözleşmeler e, gündeminizde olacağı bir süreç. Neptün'den de güzel destekler alacaksınız. E, sanatsal faaliyetler içerisinde olan arkadaşlarımız, bolluk bereket enerjisi, ticari konularda, e, ortaklık işlerde başlattığın, başlatmak istediğiniz konularda yeni adımlarınızda bir yıl boyunca da güzel destekleriniz var. E, kadınlardan da gelecek destekleriniz gündeminizde olacak. E, bunun yanında iletişim konularınız, e, iletişim, haberleşme, ulaşım konuları, e, aynı zamanda reklam, satış, e-devlet e, alanlarında, yazılım güncelleme alanlarında e, iş yapan arkadaşlarımız da güzel destekler alabilirsiniz. Hatta kazançlarınızı çoğaltmak adına farklı fikirler, planlar, bir projenin, bir tas, e, pla, tasarımın sonlandırma, e, ön plana çıkma, e, kendinizle, görüntünüzle her şey, görüntünüz, konuşmanızla kendinizi göstereceğiniz, daha iyi ifade edeceğiniz süreçlere giriyorsunuz. Ortaklık konular, paydaşlar, hisseler, e, bunun yanında ev sahibi olabilirsiniz. Uzun zamandır düşünüp de gündeme getiremediğiniz, daha doğrusu fırsatını bulamadığınız, e, evle ilgili, ev alım, satım, kardeşler, yakın çevreyle ilgili imzalarınız, anlaşmalarınız, geçmişten gelen bir takım konuların kapatılması, sonlanması, bir davanın bitmesi veya bir davanın başlaması için de, yeni bir davanın başlaması için de e, güzel bir hafta, bir şeyleri başlatma enerjisi, eyleme geçme enerjilerinizin yüksek olduğu bir yıllık süreçte de çok güzel destekler alacağınız bir sürece giriyorsunuz. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.